Herkese selam, kanalımıza hoş geldiniz. Vakit kısa zaman değerli diyerek dizimizin birinci bölüm özetine geçmek istiyorum. Squid Game birinci sezon özeti. Squid Game, borçlarını ödeyemeyen dört yüz elli altı kişinin, ölümcül bir yarışta hayatta kalma mücadelesini anlatan Güney Kore yapımı bir dizi. Bu insanlar, gizemli bir teklif üzerine katıldıkları Squid Game adlı oyunda, her biri kırk beş nokta altı milyar Kore wonu için yarışıyor. Oyunlar, çocukluk oyunlarına dayanıyor, ancak kaybedenler ölümle cezalandırılıyor. İlk oyun Kırmızı Işık, Yeşil Işık'ta birçok oyuncu, hareketsiz kalmayı başaramadığı için hayatını kaybediyor. Diğer oyunlar ise katılımcıları psikolojik olarak test ediyor, strateji ve sadakat sınavlarından geçiriyor. Ana karakterimiz Seong Gi-hun, eski bir araba şoförü, borçları nedeniyle umutsuz bir durumda. Bu oyunlara katılmasının tek nedeni büyük ödülü kazanıp borçlarından kurtulmak. Ancak zamanla, oyunların arkasındaki karanlık sırlar ve yozlaşmış güçlerle yüzleşmek zorunda kalıyor. Finale doğru, Gi-hun ve eski arkadaşı Choi Sang-woo arasında bir karşılaşma yaşanıyor. Gi-hun, ödülü kazanıp hayatta kalmayı başarsa da, kazandığı paranın ve hayatta kalmanın, ona beklediği huzuru getirmediğini fark ediyor. Squid Game, sadece bir hayatta kalma mücadelesi değil, aynı zamanda toplumun adaletsizliklerine ve insanın içsel karanlıklarına dair derin bir eleştiridir. Yeni içeriklerden haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. Takip ve beğenileriniz ise çok değerli. Sizlerin de özetini istediğiniz bir dizi veya film var ise mutlaka yorumlarda belirtin. Hoşça kalın.